Selamlar. Evet, selamlar. Merhaba. Merhaba. <laughs> evet, güzel bir müzik kaydıyız Ağlar Bey. Sizi de gördük, gördük özellikle yeni bir sıkıntı olsun öncelikle. Mutlu seneler olsun tüm Türkiye'ye. Hızlı bir 2024 başlangıcı oldu. Dünya gündemi çok iyi Umarım ülkemiz için huzurlu, hayırlı bir yıl olur. aslında çok kısa bir ben açıkçası pek bir fikrim yok. Ama çok heyecanlıyım ben de. Çok fazla böyle oyuna gidemiyorum, sosyalleşemiyorum ama güzel bahaneyle oyunda izlemiş olacağız. Bir çalışmalar devam ediyor zaten. E şimdi ben de provadan geldim. Ceyla Altman, e, yönetmenimiz Taner ile beraberdik. E, bizim de cumartesi çıkacak oyunumuz. Herhalde bizim de böyle güzel bir gala gecemiz olacak. Sizleri de bekleriz orada. Biz de bekliyoruz. Yılbaşı nasıl geçti peki? Neredeydiniz? Sakin evde böyle, hep beraber. Tom Balloy'um. Gerçekten Tom Balloy'um. Öyle yani. Güzel. Size çıktı bir Şanslı mıydınız? Yok hiç. Yani çinko birleşim oldu yani. <laughs> İyi şanssızlık olmuş. Son olarak 2024'ten beklentilerinizi alalım. Sonra da düşünüyorum. Vallahi yıllardır yapmak istediğim e, sinema Hı. projelerini inşallah bu sene yapacağım artık. E, tek beklentim o. Yani kendi adıma. Onun dışında ülkemiz için huzur, sağlık, mutluluk <laughs> diliyorum. Son olarak dağ serisinin devamı şuradan gelecek demiştiniz ama <laughs> ya o konuda artık ben çok mahcubum. Yıllardır insanlara söz vermiş bulundum. Evet. 2023'te <laughs> çıkacak diye. bir türlü olmadı ama Alper'in şimdi daha güzel bir projesi var. Göktürk diye. İnşallah onu da başarıyla tamamlayacak. Sıra bize gelirse daha 3 olarak. Daha 3'ü de yapmak istiyor Alper ileride. Son tamam. son dönemde beğendiğiniz izlediğiniz bir proje var mı? Bizimümlerinde. Mesela Kızıl Gonca'ları izler misiniz? İzlediniz mi? Yayın ya duydum geldi. haberlerini alıyorum da hiç bakamadım ya. Yayın yasağı geldi. da gel Chef izliyordum ben. E, Master Chef Esra'yı kutluyorum buradan. <gülüyor> Kızıl, <gülüyor> All Star'ın şampiyonu. Kızıl Şafiyon Goncalar'a oldu. yayın yasağı geldi birkaç bölüm. Hı -hı. Bu konuda söylemek istediğim bir şey mi? Var. İnanın yani bildiğim bir şey değil o yüzden hani ne desem boş hani o konuda yorum yapmayayım. Zaten yorum yapanlar var yani. Şimdi spekülasyon gibi olmayayım. İnanın bildiğim bir şey değil. İzleyeyim, öğreneyim bir gün konuşalım istedim. <laughs> <Teşekkür ederim. gülüyor> evet hoş geldiniz. Teşekkürler. Güzel bir müzikal. Neler söylemek istersiniz? Evet, e, ölümlü dünya filminde ben Pink e, grubun müziğini dinlemiştim. Şu sordum dedim, bu ne güzel bir parça? E, ondan sonra dedi, işte bir, de, bir müzikale gideceğiz dedi. Ve sonra e, orada da onları dedi dinleyebiliriz diye. Ve tabii Aslı indik olunca de yönetmem şimdi kasap oldu. Hava rüzgar dinlemeden yani çok güzel diye oyun dizimizden de bir. Eminim. İyi akşamlar. Ben için zindanı ortaya dizindanla bir denk geldi Yeni bir proje vardı. Yeni bir diziye başladık. <laughs> Yarın setim var evet. Yeni bir Şahane Hayatım dizisine başladık. Yakın zamanda orada bir izleyebilirsiniz. Peki Teşekkür, evet. ederim. Evet. Çok sağ olun. Tamam, Teşekkürler. Nerede? Nerede? Çok heyecanlıyız. Çok güzel bir oyun. Ee, bizi bekliyor gibi bir his var içimde. Bir müzikal. E, Peek'in de prodüksiyonunu yaptığı hamiyet müzikali. E, çok heyecanlıyız. Umarım e, seyirciyle güzel bir kavuşma yaşar. Bu sezon boyunca. Önümüzdeki sezonlarda da. Çok teşekkürler. Uzun süredir göremiyoruz sizi. Neler yapıyorsunuz? Oyunla ilgili konuşalım hocam. ilgili. Her zaman önce... göremiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Oyunla ilgili önce de efendim şunu çok merak 2024 size bol sağlık ve özür öncelikle. Sağlık durumunuzun iyi olup olmadığını soranlar çok oluyor. Biz iyi olduğunu biliyoruz ama sosyal medyada ve haberlere baktığımızda öyle bir sağlık problemi yaşıyor musunuz? Sonra tekrar da oyunla ilgili konuşabiliriz. Yok. İyisiniz. Oyuna dönelim efendim. Güzel bir müzikal. Neler bekliyor bizleri? Arkadaşlar... Hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlarımızın oyunu. Bir fikrim yok aslında bakarsanız. Ama hissim var ve güzel olacağını tahmin ediyorum. Umarım dediğim gibi seyirci de beğenir. Bizi çok farklı karakterlerde de gördük mesela insanlar projesinde çok farklı bir karakteri canlandırdınız. Daha sonraki projelerde peki bizi bekleyen bir şeyler var mı? Şu an yok. Şu an yok. Teşekkür ederim. Bizi Kim var? 100 baba orada. Eyvallah. Sağ Sağ olun. Olun. Bir de burada. Hemen burada. Da evet. Hadi Şablon. Gel yine vereceğiz güzel. Ben ee, evet, bak onu olur, evet. şöyle, bak, ben ee, selamlar. selamlar. Merhaba ne yapıyorsunuz? Nasıl, nasılsınız? İyi, teşekkür ederim. Hepiniz. Ne haber? Geldik bir kontrol ettik. Yok hayır. <laughs> ee, bak şimdi size <laughs> şey bak, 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 bak. Çok mutluyum burada olmaktan. İrfan abinin Deniz'in hikayelerini seyretmeyi, dinlemeyi uzun süredir çok seviyorum zaten. Şimdi burada sahnede Aslı ve diğer arkadaşlarımla beraber yaptıklarını canlı olarak seyretmeyin heyecanıyla buradayım. Sizde öpüyorum. Kendinize iyi bakın. teşekkürler. Yeni yılla ilgili birkaç sizden şey alsaydık. Yeni yılınız kutlu olsun. Abi, abi, abi. Çok affedersiniz. Oceleri en Evet, bana doğru bakarsanız Dediğim gibi. Abi gelmedi falan. Bunları ben çekiyorum. Şöyle bir alırsak bir rapor da yapalım. Ne oldu? Hem aslında inanılmaz bir inanılmaz yetenekli oyuncuların e, bir arada olması e, inanılmaz bir iş. İnşallah çok güzel olacak. Yani. Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İyi, geçen hafta kendisi düşen ağlamaz final yaptı. Şimdi önümüzdeki projelere bakacağız. İnşallah bir tiyatro projesi olacak. Tekne hayatınız nasıl? Evet. Tekne, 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 evet. tekne hayatı güzel gidiyor. E, vallahi Valla işte deprem fobisinden sonra hele iyice çok iyi geldi bana. Kalamış'ta hayat güzel. Biraz işte e, şu kış şartları biraz ağır geçiyor ama olsun iyi gidiyor. Peki oynadığınız dizide size gelen tepkiler nasıldı? Veya sizi Aras Kulut'a benzetiyorlar mıdır? Kameralara şunu. bakarak konuşursak. Valla evet yani be benzetiyorlar. Ona benzemek... Ara, Ara biz Aras'la birbirimize benzetmiyoruz birbirimize ama yani Aras'ta bize herkes benzetiyor. Yani. Ona benzemekten övünür müsünüz? şey mi yaparsın abi? Abi tabii ki de övünürüm. Aras Bey çok sevdiğim bir abimdir. Çok e, kıymet verdiğim, e, saygı duyduğum bir oyuncudur. Ee, valla inşallah onun iş azmi, onun e, iş ahlakı benzesin bizden çok. Çok takdir ettim. Çapkınlığı benzemesin mi? mi? <laughs> Hiç öyle bir şey görmedim. Yıllardır tanırım öyle bir şeye şahit olmadım. Peki teşekkürler. Ben teşekkür ederim. ederim. Sağ olun. Hadi. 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 Sağol hoş nasılsınız? Ben çok iyi camiğim arkadaşlarımız adına e, Türkiye'de müzikal biliyorsunuz biraz zor yapılan bir iş. E, o yüzden her yıl da böyle destek vermek, Aslında biraz boyumuzun borcu. E, o yüzden de onlarla çok heyecanlıyım. E, seyirci adına umarım çıkışta çok mutlu olacağım kadar güzel bir malı, kadar iyi bir müzisyenlerin olduğu bir işte buluşacak e, şekilde gelecek. O e, yüzden bu kadar. Her projeniz çok güçlü. Bu kadar yakışıklı. Nasıl bir projeler? Tercihler... Ya yani şu an sadece televizyondaki direkt bir var. Ee, onun dışında tiyatro oyunları var. Aydınlık evler ve fanatik. E, zaten ilk yok şu anda. Bayağı da güzel. Yani. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Merhaba. Hoş geldiniz. Güzel bir e, neler söylemek istersiniz? Evet. Vallahi bu sene zamandır iş izlemeye gelemiyordum. O yüzden bugün böyle, şu anda mutluyum yani böyle bir müzikal izleyeceğim için. Şey. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl video yapıyorsunuz? İyiyim bir ben de iyiyim işte. Set. Yok, okulda her şey devam ediyor. geliyorum, geliyorum. Koşturmaca devam ediyor aslında. Bugün de gayet çık bir şekilde <laughs> hazırlanmışsınız <laughs> ama tam bir kış sezonuna geçmişsiniz. <laughs> evet, şöyle siyahlar şu an en basic ve en kolay bulabilen bir şey olur. Çabucak hemen geldi. Siz hemen böyle takı takıştırıp çıkar mısınız yoksa bayağı bir uzun sürer mi giyinmeniz? Yok, çok uzun sürmez hazırlanmam. Genelde evet, çabuk olmam gerektiği için çabuk hazırlanıyorum. Sezir'in birinci yılı kutlandı geçen gün. Evet, gittirdin. aynen. Nasıl geçti bir yıl sizin için? Güzel ikimizin? geçti, evet evet güzel geçti. Biz güzel bir ekibiz. O ee, yüzden güzel geçti, keyifli geçti. Bakalım. Daha necesi? Ne ne evet, müzik çalışmaları var mı? Ne çalışmaları var? Müzik çalışmaları yani, var. Müzik hayatımda her an var. Devam ediyor. Öyle çok özel bir çalışmam yok şu anda. Ama her an hayatımın içinde. Öyle diyebilirim. Her an sahne atlayabilir miyim? <laughs> diyoruz zaten bu arada sanıyorum gelmeme. Yani Gökçen hem bir estetik falan var mıydı sizde? Bayağı da bir şey e, haliniz konuşuluyordu son günlerde de. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz? Gayet de güzelsiniz, hoşsunuz ama sadece ederim. konuyu size iletmek istedim. Çok teşekkür ederim. Yani işte öyle yani çok böyle bu konularla ilgili çok da uzun uzun konuşmayı da sevmiyorum aslında. Sonuçta hep de söylüyorum hani her kadın kendine aynaya baktığında nasıl güzel hissediyorsa e, ee, ben öyle olması gerekiyor. Peki sizde estetik var mı? Yani mutlaka çok da pek şeyler var. Öyle hiçbir şeyim <laughs> yok falan diyemem yani ama sonuçta her daim iyi, bakımlı, güzel görünmek için doğallığını bozmadan, e, mimiklerimi, yüzük maddemi bozmadan elimden gelen her türlü bakımı yapmaya çalışıyorum. Peki efendim teşekkür ederim. Görüşmek çok sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun. Ben bir şey <laughs> O <laughs>